Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Cansu Emsen. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün şehir dışına çıkıyoruz. Yani Azerbaycan'ın içinde şehir dışına çıkıyoruz. Bakın. Şehir dışına çıkıyoruz. Şimdi sizinle birlikte kombin yapacağız. Saçımı yapacağız ve sonrasında yola çıkacağız. Yolda birlikte olacağız. Gittiğimiz yerleri çekeceğim sizlere. O zaman videomuza geçelim mi? Geçiyor. Evet, şimdi sizinle birlikte kombin yapacağız. Saat 12'de çıkmamız gerekiyor. Evden saat 11:25. Yani kombinimizi yapmaya başlayalım. Daha saçımı yapacağım. Yani 12'ye hali hali ben yetişirim. Kapımı kapatayım, siz de rahat konuşabileyim. Benim burada güzel bir şeyim var. Yavrum var. Bir dakika, size onu göstereyim. Bakın. Bakın. Burada kim varmış? Kim varmış? Benim bu ballı betişim, ballı betişim, babasını göstereyim. Şimdi size ne giyeceğimi anlatıyorum. Üstüme bir crop alacağım. Crop. Gömlek ve kot giyeceğim. Hepsi mavi olacak. Açık mavi. Yani koyu mavi giymek istemiyorum. Ay, burası mutsuz. Dolaba koyacağım size. Görmeniz için ne ki? Telefon koyacağım, alayım. Eski telefonum. Nerede acaba telefon koyacağım? Of. Nereye koyduysam artık. Bulup geliyorum. Şükür buldum telefon koyacağımı. Biraz daha. Tamam, böyle iyi. Dorami. Şu anda dolabın içindesiniz. Oradan görüyorsunuz. Arkadan. Şimdi size ne giyeceğimi gösteriyorum. Acaba sizin masam, gelin sizin masama koyayım. Çünkü oradan tam göstereyim komik. Tamam. Sandalyeme koydum. Biraz böyle.
Tamam. Şimdi ilk önce yanıma hırka alacağım. Eğer gömlekle soğuk olursa gömleği çıkartıp hırka giymek için böyle bir koyu bir mavi hırka. Bu kazak. Evet, kot olarak bunu giyeceğim. Düşük belli. Düşük belli böyle bir renk kot. Böyle bir crop. Crop sanki giymişim. Bu crop gömleğimi göstereceğim şimdi. Gömleğim bu arada olay. Böyle bir gömlek. Gömleğim böyle sırtı açık. Bir dakika, nasıl göstereyim? Böyle. O yüzden 25 derece olacakmış. Gideceğimiz şehir dışı. Şimdi giyinip geliyorum, bir dakika. Geçiş yapalım. 1, 2, 3. Evet, böyle aldım. Nasıl almışım? Şimdi size böyle aynada göstereceğim. Neyse, aynamı götüreyim. Bir dakika, hemen çevireyim. Böyle oldu. Evet, şimdi biraz saçımızı yapalım. Saçımı düzleştirmek istiyorum ama düzleştiriciyle düzleştirmeyeceğim. Şöyle düzleştireceğim. Sonra düzleştireceğim. Böyle tam düz istemiyorum. Böyle hafif dalgalı, hafif düz olsun. Bir dakika, sizi dikleştireyim. Çok dik oldu. İlk önce saçımı tarayacağım. Saat kaç? Kontrol edelim. 32, 11.32. Lazım olan şeyler nasıl toplayacağım biliyor musunuz? Bandana mı takayım mı? Bandana mı takayım yoksa o böyle kahkülleri alıp böyle atıyorlar ya, böyle mi? Şöyle tarayalım. Gömleği çıkartacağım. Gömlek rahat diyelim. Hırkayı alacağım. Çanta hazırlayacağım çünkü yastık falan koyacağım çantamın içine. Uzun yola gidiyoruz. Ben uyurum kesin arabada. Of, soğumuş ya.
Benim aslında saçlarım dalgalı. Ay acıdı. Buram pis. Ay çok kötü dolanmış. Nasıl açıldı? Yok açılmadı. Ah acıdı. <laughs> Saçlarımı çok zor. Söyle konu benim adım neydi? Neyse kesiyorum, taradıktan sonra gelirim, uzun oldu. Evet taradım şimdi. İlk önce gidip saçım. Bence saçım güzel ya. Evet doğal haliyle kalsın. Belki kahküllerimi fönlerim. Çünkü kahküllerime bakar mısın? Biri oraya bakıyor. Biri aya bakıyor. Biri çöle bakıyor. Ya da kahküllerimi böyle aşağıdan toplarım. Bakın nasıl görüyor musun? Bir dakika. Hı, tamam. Ayırdı. Benim adım ne? Nasıl toplayayım hiç karar vermedim. Bence bandana takayım. Bandana bana çok yakışıyor. Ama ne renk bandana takayım? Benim bir grim var. Gri okul çantam var. Bir böyle kırmızı var. Kırmızı takabilir miyim? Bakın şöyle kalın kırmızım var. Bir de böyle ince kırmızım var. Bir de bunun grisi var. Bence gri takayım. Çünkü bu uymuyor. Dur bir bakayım, deneyeyim belki. Bu daha güzel olur kalın. Bazı kızlar baby hair'larından nefret ediyor. O sırada ben. Çok güzel oldu. Böyle büyük olanı. Küpe de takayım bakın. Ben baby hair'larımı çok seviyorum ya. Benim arkadaşım var, baby hair'dan nefret ediyor. Bandanayı şuradan böyle takıyor ki baby hair'ları gözükmesin. Yarın okul çıkışı çekeceğim. Evet, saçım çok güzel oldu. Şöyle saçım güzel ayırmış mıyım bir kere? Ayırmadan topla. Söyle kumralım, benim adım neydi? Evet, şimdi bir şeyler sürelim. Bir dudağımıza, saçımıza, başımıza. Küpe takalım. Küpe standım var. Benim küpe standım var. Çalışamam bu. Böyle rahat olabileceğim şey, çünkü arabada belki uyuyabilirim.
Getirdim. Böyle bir sürü küpem var. Daha da almayı düşünüyorum artık. Yetmiyor. Bunlar hepsi benim küpelerimin hepsi. Şuradaki var ya, o benim kulağımda. Bakın. Bence ben yıldızlı bir şey takmalıyım. Benim gümüş küpem yok. Türkiye'ye gideceğim. Ben Türkiye'ye gideceğim bu arada. Ben Azerbaycan'dayım şu anda. Ben Türkiye'ye gittiğimde sizinle birlikte vlog çekeceğim. Bunu. Yıldızlı küpemi aldım. Çıkarttım. Yıldızların altında. Ben yıldız çok severim ya. Ablam da seviyor yani. İlk vlogumda, ilk videomda var. Ay acıdı. Böyle. Aniden kapatınca acıyor. Bu arada kulaklarını deldirmeyenler, <laughs> sınıf arkadaşlarıma da sesleniyorum. Aa, acıyor. Heh. Derime takılmış ya. Hı. Sınıf arkadaşlarıma seslendiriyorum. Hiç acımıyor. Bakın. İstediğiniz türlü türlü şey takacaksınız ya. Ben 8 yaşımda kulağımı deldirdim. 3 yıldır kulağım delik. Evet, 3 yıldır kulağım delik. Ve o kadar mutluyum ki sanki vücudumda bir şey eksikmiş gibi hissediyorum. Küpemsiz. Yani deldirmediğime pişman oldum. Ben bu arada aniden karar verdim kulağımı deldireceğimden. Bakın ne güzel oldum. Kulağımı deldireceğimden çok ani bir karar aldım. Mesela kahvaltı yapıyorduk ve ben dedim ki ben kulağımı deldireceğim. Annem dedi ki tamam. Bir hafta bekleyelim, belki kararın değişir. Ben de dedim ki deldiririm artık. Gittik deldirdik kışını. Ama eğer deldireceklere sesleniyorum. Yazın deldirmenizi tercih ederim. Çünkü soğuk deyince iltihaplanabiliyor. O yüzden yani dikkatli olun. Kışın deldirmenizi tavsiye etmiyorum. Yazın deldirin. Böyle bir İtalyan bileziği taktım. Charmları yok. Türkiye'ye gittiğimde charm alacağım. Buradakiler paslanmaz çelik. Burada paslanmaz çelik yok. Ben de paslanmaz çelik istiyorum. Bunu tek başına nasıl takıyorum biliyor musunuz? Tel toka alıyorsunuz. Tel toka. Tel.
Dişim sallanıyor. Hay olamaz. Tel tokam yok. Neyse, takmaya çalışacağım. Tek başıma takamazsam gidip tel toka alacağım. Yanından. Çok üşeniyorum yanında gitmeye. Hadi hadi. Hadi. Yapabilirim. Yapamadım. Gidip tel toka alıp geliyorum. Bekleyin. Evet, tel tokamı aldım. Şimdi buradan geçiriyorum en sondan. Tel tokayla daha kolay oluyor ya. Bak taktım. Tel tokayı çıkartacağım. Böyle oldu, kolye takalım. Ne taksam? Bilezik bir şey daha taksam acaba şunu takayım. Doğum günümde kankam almıştı bana. Ben size doğum günü vlogumu çekemedim ya. Çok şeydi. Unuttum sizi. Yok ya, bunu diğer koluma takayım. Tamam. Şu turuncuyu takayım. Böyle. Bir de beyaz takayım. Beyaz. Şunu takayım. Bir dakika. Bu ikisini takayım. Boncuklu. Zincir takmak istemiyorum bugün. Şimdi bunu ayarlamak var ya. Üf. Bunu sonra bunu en birinciye takayım. Hay Allah'ım, takıp geliyorum. Evet, taktım. Şimdi bir şey sürelim abi. Elim kuru mu diye baktım da biraz kuru. Krem sürelim. Çok takmayayım ya. Ama yine de saç lastiği alayım yanıma. Ne olur ne olmaz alayım. Sonra ihtiyacım oluyor. Hemen kremimi sürelim. Bilmem hatırlar mısın? Söyle kumru, benim adım neydi? Evet, sürdüm. Yüzük takayım. Yes, böyle güzel bir yüzük takayım da güzel bir yüzüğüm yok. Neyse. Nivea üstüne bunun mesela. Söyle bakalım benim adım neydi?
Ne sürsem, bunu süreyim. Süreyim hemen. Burada aynam yok burada. Kamera yani. Bunları alıyorum yanıma. Bunu da alıyorum yanıma. Bir tane saç lastiği alayım. Evet, şimdi ben iki tane çanta götürüyorum. Birincisi nasıl olacak biliyor musun? Arabada kalacak. İkincisi ise ben sürekli yanımda gezdireceğim. Hadi çanta toplayalım. Bunları da koyayım. Evet, şimdi bu çantayı hazırlayacağım. Bu kumaş olduğu için atalım, attım. Atıyorum, attım. Bunu attım. İçinde bir de telefon bitti. <gasps> Kulaklık alayım. Ya AirPods'un inşallah şarj vardır. AirPods'un şarjı yoksa getireyim. AirPods'umu alabilirsem. Olmadı vermiş gibi elime tüküreyim. Şarjın olsun, şarjın olsun. Şarj koyalım. Şarjı sıfır. Şarj edelim. Hadi o zaman, hadi o zaman. Kablolu kulaklık alamıyorum çünkü bu telefonumda, bu elimde olan telefonumda ama eski telefonumda vardı. De kablo alalım. Bunu da alıyorum. Ben arkaya yani ev kuracağım. Ama sormam gerekiyor kimin arabasıyla gidiyoruz. Benim babamın da annemin de arabası var. Sadece annemin de arkadaki yolcular için, ya bunu büyük çantama koyayım. Arkadaki oturanlar için bir tane kablo var. Bu arada ben bunu bağlamadım yeni telefonuma. Eski telefonuma bağlı. Bunu alıyorum yanıma. 5 boyutluk. İnşallah annemin arabasıyla gidiyoruz ya. Annemin arabası daha konforlu. <laughs> Tamam, koyayım. Hemen ekliyorum. Ya da bunu öne koyayım. İki attım. Bunu kenara atıyorum.
Evet, kenara attım. Bu onu stand, onu öne atıyorum. Sonra ne alayım? Tabletimin kalemi attım. Sonra yiyecek içecek bir şey almamız gerekiyor. Stanley'imi alacağım. Yani ben sanki şeye gidiyor, tatile gidiyormuş gibi hazırlanacağım. Ama ben bu yavrumu nasıl bırakacağım Yoda'yı? Nasıl bırakacağım ben onu? Küçük bir yastık alacağım. Benim. İçinde bir şey yoktu ya. Bu çantama yastığımı koyacağım. Yapmak için. Sığar ya inşallah. Sığ, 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 sığ. Hadi sığmasını istiyorum. Ya da yok ya, bir dakika, ben bu çantamı almayacağım. Bir tane büyük çantam var. Annem bana vermişti. Bilmem hatırlar mısın? Sen benim adım ezdi. Evet, bu çantam. Ay, ben bunu uzun zamandır kullanmıyorum ya. Özlemişim. Ben şimdi içindekileri buna boşaltıyorum. Tamam, şimdi bunları boşaltıp geliyorum. Evet, koydum bu çantama, yastık da koydum. Arkasında da bir tane var. Buraya bir şey koymayacağım. Hırkamı koyacağım içine, hırka. Donarsam giymem gerek. Dın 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 dın. Harry Potter. Yani ben söylüyorum kısacası yani. Ev kuracağım arabanın arkasına. <laughs> Bakalım girsin, girsin. Daha tabletimi de koyacağım. Stanley'i de koyacağım. Seni de alayım mı? Yoda'yı da sokacağım çantaya şimdi. <laughs> Güneş gözlüğümü almadım. İki gözlüğümü de alıyorum. Birisi şeffaf camlı. Birisi de güneş gözlüğü. Ters. Bir dakika. Şöyle mavi mavi. Bakın takayım isterseniz.
Ama takarsam eğer bunu çıkartırım. Havlu olmak için bir dakika. Aynaya bakayım. Ay ne güzel oldu. Neyse bunları da koyalım çantama. Ya bu ne ya? Üf, kafam mı? Neyse. Ay elim. Kaldırsın takayım bunu, geri takıyorum. Neyse bunu kapatıyorum artık. Çok uzun oldu. Arabada gösteririm zaten içine ne koyduğumu. Ve sizi yolda çekeceğim yolumuzu. Nereye gittiğimizi de çekeceğim. Şimdi kapatıyorum. Koçum Mirandam Tito. Arkadaşlar biz geldik. Çok güzel bir yer. Şimdi size etrafı çekeceğim. Sadece araba var. Plakayı çekmemek için şimdi çekmeyeceğim. Çok güzel bir yer.
Emine spor yapıyor.
Şu bizi de çek ya.
Arkadaşlar bakın böyle bir yer çok güzel. Taş tuş düşebilirim öyle. Ben önden önden çıkıyorum ki annemler videoya girmek istemiyor. <clears throat> Önden önden çıkıyorum. Çok güzel bir yer. Yoruldum. Neyse başka bir yer. Güzel bir yerdeyim. Evet arkadaşlar fotoğraf çekildi. Gözlüklerimin yansımasını görüyorsunuz. Ben bir yer buldum, oturdum yere. Popom dondu. İnşallah sesim geliyordur. Mikrofonum falan daha almadım. Daha yeni başladığım için. Telefonum ama yeni. Şimdi gidiyoruz, yokuş çıkıyoruz. 6 kilometre boyunca herhalde yokuş çıkacağız, bilmiyorum. Ama çok güzel fotoğraf çekindim. Daha şimdi daha bakmadım. Babam çekti. İnşallah güzel çekmiştir. Neyse. Gidiyorum ben. Fotoğraflara baktım, güzel çekmiş. Ama çantam açık zannettim. Yukarı çıkıyoruz. Ama güzel, bayağı güzel. Sadece önümde annem var. Annem de videoya girmek istemiyor. Neyse kapatıyorum. İnsanlar var, konuşuyorlar. Videomu bölüyorlar. Geçiyorum. Bye bye. Evet şimdi geri dönüyoruz. Ara sokaklara girmedik. Aslında 6 kilometre yürümemiz lazım. Şimdi size video çekeceğim. Artık son verdi. Kombine işte gidiyoruz.
Yere giriyoruz. Giriyoruz. Artık ipim açıldı. Her an ayakkabım ayağımda uçabilir. Artık son verdi. Aslında manifest uçuyor.
Selamünaleyküm.
Bir dakika size yürüyüş çekelim. Eve gittik yok. Şimdi biz yemek yemeye gideceğiz. Buraya çay içmek için geldik. Yemek yemeyi açarım artık. Yeter. Video çok uzun oluyor. Bye. Arkadaşlar ben gömlek giymiştim ya. Soğuk oldu, o yüzden hırka almıştım yanıma. Burada böyle bir salıncak buldum. Çok güzel, upuzun. Size fotoğraflarımı da belki koyarım. Çok güzel. Sallanıyorum burada salıncak. İşte burası soğuk. Yemek yemeye geldik buraya. Şöyle. Keşke mikrofonum olsaydı, böyle konuşabilirdim. Ama mikrofonum yok. Neyse. Şöyle yapalım. Yola düşünce şimdi yemek yiyeceğiz herhalde, yemeğimiz gelene kadar. Ama yemeğimiz gelmemiş. Çok güzel gözüküyor. Böyle fotoğraf çekeyim. Videoyu kapatmadan çekiyorum. Çok güzel fotoğraflar çektim. Neyse ben burada kapatıyorum çünkü video çok uzun oluyor. Kapatıyorum. Evet. Yola düştüğümüzde artık açarım. Yolda bir şeyler atıştırıyor olurum. Kapatıyorum burada. Adios.